Salamlar dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Mənlere çok eğlendiler videoda karşınızdayız Bakalım aşınlarından ofra edilecek. Çok maraqlı olacak. İndi videomuzu like edemem ve kanalımıza abone değilseniz abone olmak ve bildirimleri atmak yaddan çıxartmam. Yanımda İlgar Resul Halit var. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Hoş gördük. Hoş gördük dostlar. Mənim maşının maklar indi. Ee, en sağdaki Resul Audi. Bu kalpte kırmızı rehte İlgar'ın en soldaki lamboda Khaled'in ışıklarını markatlıyor. Hazırsız başlayak mı dostlar? Tamam şaşırıyor. Sana var şimdi. Sana var ki. Bol hop. hop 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 hop. Allah yavaş. Allah Allah yavaş o yavaş. Ay yavaş sür. Ne yavaş sür. Ay. pahalı maşındı. Bak git araz vurdu ona Uuuu. <laughs> Kavakta kay var kay var Kavakta kay var kay var Tın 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 Resul da Gözlemek Bu yoktu daha Maklar enin niye ne ki enin beyni sanır ahı Maklar erisinden Beyni ne ola Allahvurma, ay bala. McLaren sürən beyni çönür axı, Audi qardaşım mənim. McLaren sürənin beyni çönür yəni. <laughs> Buqadə boşdurlar gələr hər kənca. Lamborghini bir rəm arda qaldı. O, -o, -o Lamborghini arxadadır. Bura mən üç yəni üstə qoydum, getdim üç. Maşın tamamlıq kimi yəni. Qardaşımsan. Şey. Ayzibə, bunda gearbox yoxdur. Mama, maşın Yavaşlayın alaaap Abi etti bak Gitti maşını vurdu bak Dire Lamborghini ne tekrar şey Lamborghini ışık hızında geldi keşti Burası toza boğmadı ne sen promo'ya girdin Sürünce değil canavarlar. Biraz oyunun səsdən qulaq asmaq istəyirəm yalamaq. Oyun sizi canavarlar. Bax bax gözdə bax. Qabaqda yaxşı, qabaqda indi gözdə indi. Orda tampona qaza basıb getmirəm. İndi bir şey göstərəcəm. Nə göstəririksən? O burada yavaş-yavaş. Yavaş. <laughs> Yavaş yavaş, asta asta. Ba, autu oh, baharda qaldı ba. Deyirik ki, rəsul. Gəl bizdən. Audio de oh, ba. Audio oh, olmaz. Bir tiprit dabanla gəlir ortal. Hoppa, zanavar. Ya yürüşürsən. Dayan bir dəqiqə. Mən bunu suspansionu çox xoşladım görsə. Hop. Hoppa, zanavar. Audio de. Oldu. Oh, Sən orda oh, ilə ginc skor. Kimlə tez gəl çıxdı ara bura. Yetdi. Ama ayağım nattı ki bu katli de her dakika basmak istedim. Basma da kardeşim sen ben, sen. De, basma da kardeşim sen. Sür sür sür. Ofrat takarı koymuşum bir de maşın et. Nettin deyip çetinini çekmiriz. Tamam burada özüm, bıra özüm bırakalım koy gitsin. Hayır hayır yavaş. Bırak yedir. çok özüm bırakma. Ne kadar komik ya. Gitti. Oy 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 bile sürüşür ya. Oy ofra takarı koymuşum ama maşınlar. Ben saat demiştim ya, de özüm de, bırakma. Ne kadar komik ya. Sen de gittin daha zanamız gitti. Allah Allah sen maşınısı. Allah ben maşınımda ne günah var ba? Bu vurursam ba maşın mı? Oydu. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini. Allah al işte. aldı. Zombi 99 A 999 99, yeri var. Yani nömrenin maşını ya da da... var. Daha var. Tamam. <laughs> Kapakta kayı var, kayı var. Of goma gel, gitti ye. Şey kesmeyin bak. Göz deyim ağlı kalsın biraz bas. Basan kimi gaza olsa dəbərəm. Aa, ağarsan, Resul. Əsədləşmə də. Lamborghini'ye bak hala. Arada ne haydi? Arada bak, tüpürük tabanına çıxdı, gitti. Görüşelim kardeşler. <laughs> İki saniyeden sonra Audi. Ne geldi geldim? Ay <laughs> zibil. Adam öldü amına koyayım. Vaktinde yavaştam yavaştamağı pazarmalısın. Vaktinde yavaştamağı pazarmalısın. Dostum. Ala <laughs> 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 bir dayanın bu ala ala bir den dayanın bir nefes ala al, ala burada gözdüğün göre. Ala <laughs> fa ışıklar yan durun ne geçe o o da o ay yoxa çıxı be oldu xəritədə görüşmürük Aydı promoy həyatdan çıxdı Ya bak da qayı var qayı var. <laughs> <Allah, gülüyor> var Allah da, Allah nə varsan Allah Oyun kastı. Oyun kastı yani. Burada Gözde zakaz veren var taksi. Yok burada zakaz veren yoktu. Burada zakaz götürür. Hiç burada zakaz götürmür ya. Ya bilmem. Şartı, bilmem. bilmem sadece şehirde zatta götürür. Taksavatlık dedi yani <laughs> şehirde. Yaxşı kim benzi tutarsa ona pul mükafatı yaxşı mı? Son ava. Dileşey. senden. İlgar dileşey. Emin sen. Emin sen. Emin sen. Ben çoktan da ne yapayım? O baktı sen. O da kaa O da Ne kadar komik ya <laughs> Haydi profesyonel sürüz bakın bak gelir Buradan var ha Gidin gidin Burdan Geçen Kağıtta kayı var kayı var Kayı var kayı var Ala Allah bura hara çıxır ki? Allah bura dağı başına. Allah bura ilə gedə biləcəyikmi ki də la? Xarası otuz ola bilsin. Ammi. Allah, Allah? Allah, şey. Allah, Allah niyə çıxmır? Allah gör bu qatdan nəyə yağ kimi çıxır. Amma simtin dağıldı la. Ona bax heç qalit gələ bilmər. Allah gəlin, gəlin vurdun düşə yəla çək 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 çək. Osluq maşınla şona gedin. İlişir də yə. Ay da görəsən mi ya? Getməz də həqiqət. Hara attı beni. Salam aleyküm. Hara attı seni. Hara attı seni. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Ay daha görsen mi ya? <laughs> Getir bura polnu gaz, polnu gaz, polnu gaz. Burası niye nevrandı ne? Ne bilmem. Demokrat dilden sürdüğüm neyini imtihar saklayabilirim özümü Aa Baba sürü gelsen de sekiz sürme gel lan be bu ya Burası simon sürü Oy Adam öldü amına koyayım. Murat Murat düştüğüm yerden yer çıkaram <laughs> Tamam tamam İnandım inandım tamam Para gideyim buradan, ha o yüzden Murat Bu zarfı çok hatıralarımız olup bizim Baba zarfı Bari prot olmalıdır da yani. Hoppa. Bak gözlüğün ala ben hokkalı ne diye hokkalı mı tanışanmadım. Gözlüğün bu la Ben beyin çındı gözler. Beyin çındı gözler. Aşk hiç ne diyeyim Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabi sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik ya. Yani ben... Burada teker yandırmazdı, olsa torp bakıyor oldu. <laughs> Çözde gözde peynir dönüp, prat gözde gözde peynir dönüp, gözde Hadi teker, daha lan teker, sür teker, daha gay. Yorursan hiç peynir dönüp sen bize ge sen maşını takacağım sen. <laughs> Hay Allah. burada ekstremen adı yoktu. Bahsen zaman. Bu burada ekstremen adı yoktu. Burada Burası adı, vardı. Ha. Adı Araz'dı. Hoş geldin nefes. Ne? <laughs> Nedir problem kardeş? Haraları da sen, canım gözüm Haraları da sen, haraları da sen <laughs> Sen haradasın Allah? Araz bak kesin ne fakir videoda hella dün bak tezlerine bak Hayk edirəm, o benzini al Tam pol bakayım sonra götüreceğim sende Yok işte bırak gözü sakit dur halde bak halde bak arkada <laughs> bir şey kalmadı ne var hiç Fırat kalmadı Fırat benstin Fırat benstin aaa ayni kalmadı gözde de çilek gö, sen bulaş bi sene kalmadı de gözde <laughs> Acıda bilmiyorum. mi ya? Bırat, pessin ki, pessin. ay daha görürsem niye Fırat kalmadı koy ben bezimi doldurum besin ki besin ay bulaş oooook oook lökür lökür onu bak kurtardım bütün bezini

de işinden meşgul ol dostlar. Dostlar. Dostlar pansiyonu dostlar. Tam pansiyonu sen olmadan ya bu la. Ca sezonu ya <laughs> <laughs> sezon açıldı senin Murat, maşımın sürüşüme bak ala. Oğlanın sürüşüne bak. Murat biz oğlanın sürüşünden tanıyırız. 130'dan gelirim. Murat 130'dan gelebilirsiniz ama benim gibi 150 kiyle gelemezsiniz. Düşsün. Ben yüze, yüze, gelebilirim. Murat ben de 190'dan gelebilirim. Oy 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 oy. <laughs> Sözlere Üçünüm gel. Sen Sözlere sen gel. gel. Canım buradan yarışaq. canım buradan yarışaq şehre kadar. Şehre kadar. Birinci tadan birinci tadan kazan, akırıncı tadan hamye 500k yoldur, gettik. Zemmi bir defa 500k göndere birliği araz. Ay bile maşını daya vurdum. Ay bile keçti, <laughs> ay bile! Yağcı yok. <laughs> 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 300'den gittim zırt sadar zan. Ne kadar komik ya. <laughs> <değil, gülüyor> olsun. Gel dostlar. araz dostlar. Arazıza gulye falan da çok geri kalıptı. O gönül ya. olsun. Dayı olsun. Çattı bu şey. Çattı bu şey. <gülüyor> <gülüyor> sen çattın fıstı mevcut keher diyem. Sen kavandaymış. Sen haberin yoktu. Tamam <laughs> tamam. <laughs> Allah ben her bir şey senden kavaktayım ama buna bak burada kazıram. Mi ben görmedin sen ki sen Ay ben tormuz vurdum. Ben şu şehre sattım ben de başka şehre sattım. Allah yok ay senden kavak geldim. Yok ay ben 500 kalmış istiyorum at görüm. Öyle sen ma 500 k demiştin atacağım at mı 1 Bir milyon ben herhalde abi. portun Talonun tavanın bir milyondu. Sabah gider vermesen vurlasan. Bildin Bir mi? Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, Ve dostlar videomuz <laughs> bu da burada sonlanmıştır. Düz demir ha. <laughs> İlgar da vuruldu bu videoda gördüğünüz gibi. İlgar yoktu izle... gördün. Ta vuruldu. İlgar videolarda olmayacak. Vurulu İlgar. Ne tıla like gelersen de bu video. qardaş bu video 250 like gəlsin mən buradan etibədək hamsına bahalı maşınlar hədiyyə edəcəm. Burada neçə şey nəfər var? Məndə bu, bu da like video like Gel, 1750 like gələcək. Güvənnə məndə dostlarımıza. Bax. O qədər like gəlsin. Nəsə günəzdə gəl əsas tut gəlsin 1750 like. Hə. Sənə xabi miras bax 4 dənə xidəli maşın verəcəm. 4 üzədən. Deyəsən o. 4 dostlar. Herler diyersiz güvenlemense tanıvarsınız. 1700 kadar li like gözürüsüzdür. Özünde olun dostlar. Bu videonun devamı için kanalımıza abone olmak yattan çıkartmayın. Eğer etime de katılmak istiyorsanız aslamadan Discord servemize gelmeyi yattan çıkartmayın. Özünde muvaffak olun sağ olun. <laughs>